Mi rendo, mi rendo orgoglioso di questa vittoria perché è come se avessimo giocato in casa.
Yani aslında az önce de söylediğim gibi yani çok fazlasıyla gururlanıyorum. Çünkü e, baktığınızda taraftarlar da burada aslında sanki kendi evimizdeymişiz gibi e, hissettirdiler bizi. Mükemmel ötesi bir atmosfer vardı ve e, az önce de e, bunu bu konuyu çok tekrarladım belki ama bu takım ruhunu, bu milliyetçilik duyguları asla ve asla terk etme, terk etmememiz gerekiyor. E, yani ben bununla gerçekten futbolcularıma bunu yansıttıkları için e, aşırı gurur duyuyorum. Çünkü baktığınızda ben iki yıldır e, yaklaşık Türkiye'de yaşıyorum ve e, buradaki milliyetçilik duygularının ne kadar yüksek e, zirvede yaşandığını biliyorum. O yüzden futbolcularımı böyle görmek sahada ve o ruhu sahada e, her seferinde yansıtabilmek ve hiçbir zaman bırakmamak, pes etmemek gerçekten çok önemli ve çok gururlandırıcı.